Efendim, Yüksek Seçim Kurulu'nda seçim sonuçlarına itiraz mesaisi devam ediyor. Kütahya'da geçersiz oylar yeniden sayıldı ama sonuç değişmedi. Kayseri, Pınarbaşı ile Şanlıurfa'nın Siverek ve Hilvan ilçelerinde seçimlerin yenilenmesi kararı verildi haberimizde.
Tespit ettiğimiz üç bin üç yüz seksen dokuz ölü seçmen bulunmaktadır. Biz bu üç bin küsür ölü seçmenin nasıl oy kullan-, kullanıldığının tespitini talep ediyoruz ve seçimin iptalini istiyoruz.
C H P Hatay'da seçimin iptali için Yüksek Seçim Kurulu'na çıkarma yaptı.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk Hatay için şahsi meselem demişti. Sayın Genel Başkanımız Genel Başkan olduğu günden itibaren benim de şahsi meselemdir dedi. Bugün Hatay hepimizin şahsi meselesidir.
C H P'liler Hatay'da itirazların sonucu belli olmadan AK Partili adaya mazbata verilmesine tepki göstermek için bugün Yüksek Seçim Kurulu önünde toplandı. Polis çevrede geniş güvenlik önlemleri aldı.
Evet, Sayın Genel Başkanım hoş geldiniz.
Kurula yapılan itiraz başvurusunda seçimin yenilenmesi, oyların tamamının yeniden sayılması ya da geçersiz oyların yeniden sayılması talep edildi.
Yaptığımız tespitlere göre üç bin üç yüz seksen dokuz ölü seçmene oy kullandırıldığını tespit ettik. Geçersiz oyların geçersizlik sebeplerinin yazılmadığını gözlemledik. Tüm bu gerçekleri ortaya koyan seksen altı sayfalık başvurumuzu biraz önce hukuka teslim ettik.
C H P Genel Başkanı Özgür Özel, Yüksek Seçim Kurulu Başkanı Ahmet Yener'le görüştükten sonra kameraların karşısına geçti ama konuşamadı. Nedenini de Parti Genel Sekreteri Selin Sayek Böke açıkladı.
Sayın Genel Başkanımız Özgür Özel acil bir operasyon geçirmek zorunda kaldığı için ses tellerinden bugün maalesef kendisi konuşamıyor.
C H P'nin Yüksek Seçim Kurulu'ndaki Hatay mesaisi pazartesi günü de devam edecek. Hatay Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Lütfü Savaş, Hatay Milletvekilleri ve C H P'li yöneticiler de Yüksek Seçim Kurulu'nda olacak.
Peki efendim, bu haberle bültenimizi noktalıyoruz. Yarın saatler on sekiz otuzu gösterdiğinde Beyaz T V ekranlarında Beyaz Ana Haber yeniden sizlerle olacak. Bültenimizin tamamı Beyaz T V YouTube kanalımıza yüklenmiş olacak. Birazdan oradan bültenin tamamını da izleyebilirsiniz efendim. Ben haftaya cumartesi pazar sizlerle yeniden olacağım inşallah diyelim ama şimdiden bayramınızı kutluyorum efendim. Hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. İnşallah sağlıklı, huzurlu bir bayram geçirmenizi ümit ediyorum efendim. Hoşçakalın.